Canlarım selam. Yine bir haftayı geride bıraktık. Yoruldunuz, sıkıldınız, bunaldınız biliyorum ama dayanın arkadaşlar, az kaldı. Yine yoğun ama güzel, keyifli, bol bol böyle hem öğreneceğimiz hem de eğleneceğimiz bir haftaya merhaba diyoruz. Ve bu haftanın bir özelliği de biliyorsunuz, artık Nisan ayına güle güle diyoruz. Mayıs ayına merhaba diyoruz. Peki ne yapacağız? Nisan 26 Nisan 2 Mayıs arasında ne yapacağız? Bir hafta boyunca hangi videolar gelecek? Hangi günler gelecek? Ne yapmamız gerekiyor? Sizden beklentilerim ne? Birazcık onları konuşacağım. İsterseniz gelin programımıza bakalım. Hadi bakalım. Gençler bu hafta tam 4 tane integral videosu geliyor. İntegralde alana başlıyoruz artık. İntegral 7, integral 8, integral 9 ve integral 10 videoları gelecek. İntegral videoları artık sıklaşmaya başladı. Ben limit türev integral kampını duyururken demiştim ki Nisan ayının sonunda bitireceğiz demiştim. Nisan ayının sonu dedim, Mayıs ayının başını bulacak bitirme. Biraz bazı yerlerde frene basma ihtiyacı hissettim. Yoksa çoktan bitirirdim arkadaşlar. Ama hani biraz daha verimli olsun, türevi halledin. İntegralde bakın hala seyrek atıyorum biraz daha. Yine sıklaştırdım videoları ama yine nispeten 3 tane boş günümüz var. Yani integralin gelmediği boş günümüz var. O günlerde birazcık daha lütfen integralde alandan öncesi belirsiz ve belirli integralle ilgili kitaplarınızdan sorularınızı, testlerinizi temizleyin, tamam mı? İntegral videoları yine pazartesi, çarşamba, cuma ve pazar günleri saat sabah 10'da yayınlanacak. Yayınlanacak. Bu kadar. Salı günü arkadaşlar yine bir hem şöyle bir sohbet hem de sorularınıza yanıt vereceğim. Biraz böyle rehberlik tadında, hafif ıktan deriz biz. Iktan bir motivasyon tadında biraz soru cevap, biraz eğlence, biraz boş. 22'de başlarız. Allah ne verdiyse artık belki 3'e kadar, sahura kadar konuşuruz. Vaktimiz bol nasıl olsa. Benim vaktim bol ama siz ders çalışma zamanlarınızda olacağı için siz 5 saat boyunca benimle boş yapmayın tabii ki. Salı günü akşam soru cevabımız var. Perşembe ve cumartesi günleri de full tekrarlarımız devam ediyor biliyorsunuz arkadaşlar. Perşembe günü AYT full tekrardan parabol yapacağız. 40 sorudan oluşan bir tekrar serisi olacak ve gerçekten inanılmaz güzel sorular var içinde. PDF'ini bu videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Aynı şekilde cumartesi günkü logaritma full tekrarın PDF'ini de videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Mutlaka ve mutlaka ve mutlaka önceden PDF'leri çıktı alın ve bunlarla ilgili şunu da soruyorsunuz. Hocam nasıl çalışmalıyız? Önceden mi çözelim, sizi mi izleyelim? O sizin durumunuza göre. Parabolde çok iyisinizdir. Oturun, bütün testleri, bütün soruları çözün.
Yapamadığınız sorular illaki olacaktır. Ya da boş bıraktığınız sorular ya da yaptınız ama ya biraz sallamasyon oldu. Bir de Mert Hoca'dan dinleyeyim, acaba bunun doğru yöntemi nedir acaba? Ya da farklı bir yoldan bu nasıl çözülür? Bu çok uzun sürdü, acaba Mert Hoca da mı bunu bu kadar uzun yaptı diyeceğiniz sorular olabilir. O sorular için tekrar izlersiniz. Yani lokal bir şekilde 25, 17, 26, 43 bunları izlersiniz. Ama ya ben bir parabolü hocam baştan bir tekrar etmek istiyorum. Biliyorum, tamam, gördüm, problem yok. Ama şöyle bir hatırlamak istiyorum. Bir baştan sona sizden dinleyeyim diyorsanız da bence çok faydalı olur. Öyle de dinleyebilirsiniz. Sizden ricam şöyle yapın. Benden soruyu dinleyin. Daha sonra durdurun. Kendiniz çözün. Bakın ben anlatırken not almayın. Ben anlattıktan sonra ekrana bakıp ekranın aynısını da not almayın. Kendiniz ben anlattıktan sonra çözmeye çalışın. Takıldığınız yerlerde videoyu geri sarıp takıldığınız yerleri minik minik benden izleyin. Aynı şeyi logaritma için de yapmanızı istiyorum. Parabol için de yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Oralar bizim için önemli. Full tekrarlar çok önemli. Çünkü parabole çok emek verdik. Logaritmaya çok emek verdik. 70 günde AYT kampında bunları saatlerce yaptık. Sorular çözdük. Siz ödevler yaptınız. Ben size ödevler verdim. Çok çözdük. Çok uğraştık. Parabolü öğrenmesi 2 ay sürüyor. Ama tekrar etmesi 2 gün arkadaşlar. Benden videoyu izleyin. 2 tane test çözün. Parabol tekrar bitti. O yüzden tekrarlar aslında kolay ama önemlidir. O yüzden tekrarları ihmal etmiyorsunuz. Logaritma da aynı şekilde, şu an tam hatırlamıyorum. 40 soruluk bir logaritma tekrar vardı. Yine kolaydan başlayıp bayağı güzel ÖSYM'nin altından başlayıp, hani derler ya, altından girdim üstünden çıktım. Aynen öyle. ÖSYM'nin altından giriyoruz full tekrar videolarında, üstünden çıkıyoruz. Bu programdan daha azı gelmeyecek. Her güne bir videomuz var. Canlı yayınımız var. Instagram canlı yayını birkaç tane yapmak istiyorum Instagram kullanan arkadaşlar için. Birkaç tane bu hafta size sürprizim var ama belki olmaz diye direkt şeye koymadım, programa koymadım ama birkaç tane size sürprizim var. Onun dışında integral videolarımız 11. videoda konu anlatım bitecek. Büyük ihtimal onu pazartesi atacağız. Yani 3 Mayıs pazartesi günü integral konu anlatım bittikten sonra konu tarama testlerini hemen atmaya çalışırım. Merak etmeyin. Onları çok fazla uzatmam. Yani Mayıs ayının başında integrali de bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Ondan sonrası artık Allah kerim. Yine yapacağız bir şeyler. O zaman size bol verimli, bol şanslı, bol sabırlı bir hafta diliyorum arkadaşlar. Az bir şey kaldı. Sıkın dişinizi, kurban olayım. Bak o kadar istiyorum ki şöyle güzel yerlere girmenizi. O kadar istiyorum ki şurada verdiğiniz emeklerin karşılığını almanızı. Çok istiyorum gerçekten. Benim istediğim kadar siz de isteyin ve bu zamana kadar gelmişken bırakmayın. Bakın bahar geliyor, havalar ısınıyor. Gerçi çok dışarı çıkamıyoruz ama yine de insan üzerinde bir rehavet oluyor. Ya kim şimdi ders çalışacak diye. Ne olursunuz size bakın. Çok rica ediyorum lütfen buraya kadar getirmişken buradan sonrasını bırakmayın.
Dünyada en kötü şey, en kötü şey keşke demektir. Başarısız olmaktan, bir şeyi yapamamaktan daha kötü olan bir şey varsa o da o şeyi denememiş olmaktır arkadaşlar. Deneyip yapamamış olmaktansa, pardon tam tersi. Hiç denemeyip ya deneseydim olur muydu acaba? Son güne kadar çalışsaydım, Mert Hoca'nın dediklerini dinleseydim olur muydu acaba demektense bence deneyin, öyle olmasın. O zaman gerçekten o iç huzura ve vicdana kavuştuğunuz zaman bence her şey çok daha güzel olacak. Ama ne olursunuz, ne olursunuz bırakmayın arkadaşlar. Biliyorum çok zor. Bunu söylemesi de zor hocam. Bırakma diyorsun ama gel bir de bana sor yani. Ben artık benim Çin işkencesi gibi geliyor bana ders çalışmak diyen arkadaşlarınız varsa bile o güzel günleri hayal edin. O üniversitenin kapısından gireceğiniz günleri hayal edin. Pandeminin bittiği ve sizin artık bir üniversiteli birey olduğunuzun o hayallerinize, o böyle rüyalarınızda gördüğünüz mesleği yaptığınız günleri hayal edin. İşte o günler size birazcık motivasyon versin. Ve şunu düşünün arkadaşlar, bunu yapmak zorundasınız. Bizlerin başka seçeneği yok. Bizler bu işi başarmak zorundayız. İşte bunu başarmak için de son 2 ay arkadaşlar. Bakın Mayıs'a geldik artık. Son 2 ay ne olursunuz. Son 2 ay var gücünüzle. Hani ben mesela iftara yakın yürüyüşe çıkıyorum arkadaşlar. Niye mesela şeyde çok sabahları çıkamam, öğlenleri çıkamam çünkü yemez. Susarım musarım. Lan bütün gün nasıl susuz geçireceğim? Ama iftardan bir saat önce artık o maratonda da oluyor ya, maratonun son artık bir 500 metresini girdiği zaman depara kalkıyorlar. İşte bu işin doğasında bu var. Bu bir yarış, bu bir maraton. Maalesef ki öyle. Keşke yarış olmasa ama evet bu bir yarış. Bu bir maraton ve bu maratonda o son düzlüğe girdiğinde vitesi arttıranlar kazanacak. Ben de son bir saat kala iftardan önce deli gibi yürüyorum. Niye? Artık son çünkü. Biliyorum bir saat sonra bitecek. Bir saat sonra istediğimi yiyip içebileceğim. O yüzden o son maratona gelmiş olmanın şevkiyle bence artık bitirmenin şevkiyle elinizden geleni yapın arkadaşlar. İşiniz, gücünüz artık ders çalışmak olsun. Ufak ufak zamanlar ayırın kendinize ama eksiklerinizi tespit edin, deneme çözün, soru çözün, konu tekrarı yapın. Artık ne yapıyorsanız yapın ama ne olursunuz şu eksiklerinize yönelik son 2 ayda ders çalışmaları ihmal etmeyin. Tamam mı? Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi güzel bir hafta olur sizin için de benim için de inşallah. Bu videolardan azı yok ama çoğu için beni takipte kalmaya devam edin. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Mert Hocanız sizi çok seviyor ve Mert Hocanız sizle gurur duyuyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.